Biten sevgilerin ardından ağlayamam ben, böyle yas tutamam. Her sözde her gözde şefkat aramam. Kırıyor kalbimi sonunda nasıl olsa. Biten aşklarımın ardından ağlayamam ben, böyle yas tutamam. Her sözde her gözde şefkat aramam. Kırıyor kalbimi sonunda nasıl olsa. Dün seni gördüm rüyamda, Arnavut kaldırımlı taş sokakta. Ah bir dili olsa da bir konuşsa, anlatırdı masumca seni bana. Öpsem bebek gözlerinden çok ağlatırlar. Sarsam seni kollarımdan bir gün alırlar. Sevsem seni doyasıya yıpratırlar. Bir sürü kuru gürültü parçalar sevgimizi ey kader. Böyle mi olmalı solmalı sevgililer? Öpsem bebek gözlerinden bir gün alırlar. Sarsam seni kollarımdan bir gün alırlar. Sarsam seni kollarımdan yıpratırlar. Parçalar sevgimizi ey kader. Böyle mi olmalı solmalı sevgililer?
Böyle bir şey yok.
Merhaba.
Ya ne kadar tatlı ses tonu var. Harika.
Teşekkür ederim.
Evet, Aslı Enver'e çok teşekkür ediyoruz bizimle birlikte bu akşam.
Bir şey söyleyeceğim. Aslı. Yani herhalde başkasını seçmeyeceksin yani. Gökhan'la Hakan'ı.
Biz Gökhanlarla hemşeriyiz yalnız.
Nasıl?
Bu Acunay'dı.
Nereden? Caddebostan mı?
Hemşerimiz geldi.
Evet, Gökhan'dan hemşire olan ilk insan.
Yalnız siz şarkı söylemeyi seviyorsunuz bu arada.
Ama burası yangın yeri. Çok korkuyorum şu an gerçekten.
Tamam ama yani söylemeyi sevdiğiniz çok belli.
Seviyorum.
Söylerken ve seviyorsunuz yani. Heyecandan dolayı ses kaymış olabilir.
Seviyorum, seviyorum.
<laughs> Ben bayağı aynı yarışmadaki olduğu gibi yorumuma devam ediyorum.
Ne diyeyim ben şimdi? Caddebostanlısınız, anladık. Hemşerisiniz. Kadıköy'den maşallah.
Bostan derken.
Güzel ama biz de biliyorsun Aslı'yla bir film çektik.
Ciddi mi?
Filmi çekerken bana acayip destek oldu Aslı. Çok teşekkür ediyorum.
Öyle mi?
Gerçekten inanılmaz bir oyuncu. Yani onunla aynı filmde olduğum için, oynadığım için çok büyük bir mutluluk içerisindeyim.
Vay.
Gurur duyuyorum.
Evet, o zaman yavaş yavaş formaliteye geçeceğiz herhalde, öyle anlıyorum ben.
Geçelim.
Konuşmayacağız ha.
Ya ne oluyor biliyor musun? Arkadaşlarımız geldiği zaman şimdi program formatında mıyız yoksa misafirlerimiz şeref veriyorlar. Arada bir yerde bırakıyorsun bize. Yani devam edelim mi, yürüyelim mi, duralım mı, ne yapalım anlamıyorum. Elim kolumu nereye koyacağım şaşırıyorum.
Ama ben de arada bir yerdeyim zaten.
Enteresan onun için.
Evet, hep beraber bir yerde geziyoruz şu anda. Ama güzel bir yılbaşını beraber yaşıyoruz. Sağ olsun Aslı da bizimle birlikte oldu. Çok teşekkür ediyoruz ona da. Seyrediyor musun o sesi?
Seyrediyorum.
Jürimizi nasıl buluyorsun? Bu sene formda mı hepsi?
Şahane, şahane. Şimdi seçim yapmak çok zor. Çünkü inanılmaz bir çok tatlı bir şey yaptın. Şimdi torpilli gibi davranmak da istemiyorum aslında.
Bilemem artık. Bilemem Aslı.
<laughs>
Bu arada 1'den 9'a kadar hemen oyluyoruz.
Bilemem yani.
1'den 9'a kadar, evet. Evet.
Buralarını bilmiyorum mesela.
Bu şimdi bu gece özel zaten.
Ha tamam.
Bu zaten normalde yok. Seyirci oylayacak. Senin aldığın puan kimi seçersen ona gidecek.
<laughs> Tamam. O zaman Ebru Gündeş diyelim.
Nasıl?
<laughs> Yok dönmedi ki.
Sen neye alkışlıyorsun?
<laughs>
Nasıl diyor Gökhan?
Yok alkışlıyorsun.
Nasıl? Ben dönmedim ki.
Hayır hayır nasıl?
Program başka yana gidiyor, ben başka bir yana gidiyorum galiba. Öyle bir şey oluyor.
Hafif.
Buluşuruz ama her zaman. Gökhan biz seninle şöyleyiz bak.
Evet, aynen.
Öyle, evet, bir enteresanlık oluyor. Kendiliğinden oluveriyor yani.
Evet. Peki. Önce sebebi, sonra kimi seçtin?
Yani bu tatlılar gerçekten bir şey diyemeyeceğim. Çok özür dilerim, sizi çok seviyorum ama Murat Boz.
İşte
İşte bu!
İşte bu be.
Murat Boz yok. Çok şaşırdık. Evet, çok şaşırdık Murat Boz demesine.
Çok teşekkür ederim. Acayip mutlu oldum.
Tebrik ediyoruz.
Allah'ım çok şükür.
Yapıyor ve Murat Boz seçiyor.
Süper.
Evet, Murat Boz'un takımına giriyor Aslı.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Teşekkürler. Geldi.
Başarılar diliyoruz.